Merhaba çocuklar. Bu videomuzda matematik değerlendirme 20 testini çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. 1. Bir bütünün kesilen aşağıdaki parçalarından hangisi yarımı gösterir? Bir bütünün iki eş parçasından her birine yarım deniyordu. Doğru cevabımız B seçeneğinde bir bütün iki eş parçaya ayrılmış. Evet, B seçeneği yarımı gösterir. 2. Aşağıdakilerden hangisindeki taralı bölge çeyreği gösterir? Çeyrek neydi? Bir bütünün 4 eş parçasından her birine deniyordu. O halde şuraya bakalım. Buradaki karelerden her biri çeyreği gösterir. Çünkü bu bütün 4 eş parçaya ayrılmış ve bir parçası alınmış. Burada ise 3 parçası alındığı için bir yarımdan da fazlasını gösterir. Bu da yarımı gösterir. Ama bize çeyreği hangisi gösterir diye sorduğu için doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki elmalardan kaç tane bütün elma edilir? Çocuklar bunları şöyle gruplandırabiliriz. 2 tane yarım elma bir elma edeceğinden dolayı bir buradan bir de buradan 2 bütün elma elde edebiliriz. Ya da ne yapabiliriz? Bölme işlemi yapabiliriz. Çünkü yarımı bütüne dönüştüreceğimiz zaman bölme işlemi yapıyorduk. 4 tane yarımımız var. 2'ye bölersek 4 bölü 2 o da eşittir 2. Doğru cevap B seçeneği. Şimdi yukarıdaki kadar yarım ekmek elde etmek için kaç ekmeğe ihtiyaç vardır? Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yarım vardır. Peki ben bu yarım ekmekleri ikişerli gruplandırırsam kaç bütün ekmek olduğunu bulabilirim. Bu bir yol. Bu 1, bu 2, bu 3, bu da 4. O halde 4 bütün ekmek elde edebilirim. Ya da bölme işlemi yaparız yarımı bütüne dönüştüreceğimiz zaman. 8 bölü 2 o da eşittir 4 bütün elde edilir. Doğru cevap A seçeneği. 5. Aşağıdaki taralı şekillerden hangisi yarımı gösterir? Çocuklar biliyorsunuz bir bütünün 5. Aşağıdaki taralı şekillerden hangisi yarımı gösterir? Çocuklar yarım biliyorsunuz bir bütünün eş iki parçasından her birine deniyordu. Şimdi çocuklar buraya bakalım. Bir bütün 4 eş parçaya ayrılmış, fark etmez. 4 eş parçaya ayrılmış ama iki parçası taranmış. Yani 4'ün yarısı 2 olduğuna göre evet A seçeneği yarımı gösterir. Burada 4 eş parçaya ayrılmış, bir parçası alınmış. Burada çeyreği ifade eder B seçeneğinde. C seçeneğinde ise bir bütün 4 eş parçaya ayrılmış ama 3 çeyreğe alınmış. Yarımdan da fazlası alındığı için bize yarımı göstermez. Doğru cevabımız A seçeneği.
6. Yukarıdaki elmalardan kaç çeyrek elma elde edilir? Çocuklar bir bütünü biz 4 parçaya böldüğümüzde 4 eş parça elde ediyorduk. 4 tane çeyrek elde ediyorduk. O halde bir bütünden 4 tane, ikinci bütünden de 4 tane, üçüncüsünden de 4 tane, toplamda 12 tane çeyrek elde ederiz. Şöyle yazalım. Birincisinden 4 artı ikincisinden de 4 artı üçüncüsünden de 4 tane çeyrek elde ederiz. Toplamda 12 tane çeyrek elde ederiz. Ya da bütünü çeyreğe dönüştüreceğimiz zaman 4 ile çarpıyorduk değil mi? Çünkü bir bütünde 4 tane çeyrek vardı. O halde bizim burada kaç tane bütünümüz var? 1, 2, 3. 3 tane bütün çarpı her bütünden 4 tane çeyrek elde edildiğinden çarpı 4, o da eşittir 12 tane çeyrek elma elde edilir. 7. Ozan şekildeki pastanın çeyreğini arkadaşına ikram etmiştir. Ozan'ın pastasının geriye kalan parçası aşağıdaki hangisidir? Evet, bir bütünün içinden bir çeyrek alınıyor. O çeyrek alınınca görüntü hangisi ona bakacağız. Evet. A seçeneğinde yarısı alınmış. C seçeneğinde bir bütünün 4 eş parçaya ayrılmış ve 3 parçası alınmış. Sadece bir parçası kalmış. Çeyreği ifade ediyor. Ama B seçeneğinde ise bir bütün 4 eş parçaya ayrılmış. Fakat bir parçası alınmış, yani çeyreği alınmış. Evet, doğru cevabımız B seçeneği. Annem yukarıdaki ekmekleri yarımlara ayırıp 5 tost yaptı. Geriye kaç yarım ekmek kalmıştır? Şimdi şöyle, her bir ekmeği ortadan ikiye ayırırsanız kaç tane yarım oluştuğunu görebilirsiniz. Ya da bütünü yarıma dönüştüreceğimiz zaman ne yapıyorduk? Çarpma işlemi yapıyorduk. Çünkü bütün halindeyken 4 tane. Ama yarıma böldüğümüzde daha fazla olacağı için çarpma işlemi yapacağız. 4 tane bütünümüz var. 4 çarpı 2 o da eşittir 8 tane yarım oluşur. Bu yarımlardan da 5 tanesi tost yapılmış. O halde 8 eksi 5 o da eşittir 3 tane yarım ekmek kalır. Doğru cevap B seçeneği. Yandaki elmalardan kaç yarım elma elde edilir? Zaten bir tane bütünden 2 tane yarım elde ediliyordu. O halde 3 tane bütünden 3 çarpı 2 o da eşittir 6 tane yarım elde edilir. 10. 6 çeyrek karpuz kaç yarım karpuz eder? Çocuklar çeyreği yarıma dönüştürürken ne yapıyorduk? 2'ye bölüyorduk. Çünkü 2 çeyrek bir yarım ediyordu. O halde biz 6 tane çeyreğimizi 2'ye bölersek 3 tane yarım oluştuğunu görebiliriz. 11.
Şurayı siliyorum. Tahtamı sileyim. Diyor ki yandaki karpuzlar dörde bölünüyor. Her birinden çeyrek dilim yeniyor. Diyor ki bunların her birinin çeyrek dilimi yenmiş. Yani iki tane karpuz. Her bir karpuzdan kaç dilim gelir? 4. Diğerinden de 4. Toplamda 8 tane çeyrek dilimi oluşur değil mi bu karpuzların? Peki her birinden bir dilim yersek, bir çeyrek dilim yersek o halde bir buradan yenir, bir de buradan, toplamda 2 çeyrek yeneceği için tamamından 8 eksi 2 o da eşittir 6 çeyrek dilim karpuz kalır. Evet, bir daha tekrarlıyorum. Karpuzlarımızı biz çeyreklere böleriz öncelikle bu tür sorularda. Hepsini çeyreğe çeviririz. Daha sonra kaç tane çeyrek yendiyse onu çıkarırız. Kalanları daha rahat görebiliriz. Öncelikle biz de karpuzlarımızı çeyreğe dönüştürdük. Bir tane karpuzdan 4 çeyrek, ikinci karpuzdan da 4 çeyrek. Toplamda 8 tane çeyrek elde edildiğini bulduk. Daha sonrasında ise her bir karpuzdan bir tane çeyrek yenildiği için toplamda 2 tane çeyrek yenir. Onu çıkarırsak tamamından 8'den 2'yi çıkardığımızda ise 6 tane çeyrek kaldığını görebiliriz. Doğru cevap C seçeneği. 12 ve son soru. Şimdi çocuklar bu soruyu birden farklı yolla yapabiliriz. Bir tanesinde şunu yapabiliriz. Hepsini yarıma dönüştürüp daha sonra yarımları da bütüne dönüştürebiliriz. Ama şimdi bize şöyle bir kolaylık da sunuyor bu soru. Biliyorsunuz 4 tane çeyrek bir bütün ediyordu. O halde şurası bir bütün eder. Burası da bir bütün eder. Toplamda iki bütün zaten burası. Geriye yarımları dönüştürmek kalıyor. O halde şöyle yazalım. 4 yarım artı bir bütün buradan, bir bütün de buradan gelir. 2 bütün. Şimdi 4 yarımı bütüne dönüştürelim. Bir bütün 2 yarımdan oluşuyordu değil mi? O halde yarımı bütüne dönüştürelim. 4 bölü 2 o da eşittir 2. O halde 4 yarım 2 bütün eder. Toplarsak 2 bütün buradan, 2 bütün de buradan. Şöyle güzel yazalım. 2 bütün buradan, 2 bütün de buradan. Toplamda 4 bütün elde ederiz. Doğru cevap C seçeneği. Evet çocuklar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım tüm soruları doğru cevaplamışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.